Yani yetkinlik dilinden konuşmayı bir öğrenmemiz lazım. Ee, kesinlikle ben mesela Bahçeşehir Üniversitesi'nde öğrenci arkadaşlarımla da bir araya geldiğimde dün akşam işte beraberdik yine yüksek lisans dersinde bir yetkinlik dilinden bir konuşabilmemiz lazım. Yani hangi yetkinlik, hangi beceri bize hangi iş sonucunu daha rahat bir şekilde ortaya koymamızı sağlar. E, işe aldığımız, bu çok önemli burada söyleyeceğim şey, işe aldığımız kişi e, herhangi birisinin referansı, yakını olabilir. E, buna asla karşı çıkmıyorum. Bu toplumda bunlar çok yaşanan şeyler ama e, bir referans geldiği zaman hangi yetkinliklere sahip olduğunu ve görev alacağı işin hangi yetkinlikleri barındırdığını ne yapmamız lazım bizim? Bir analiz etmemiz lazım, eşleştirmemiz lazım. Buradaki tutarlılık ne? Buna bakmamız lazım. Yetkinlik dilinden konuşmadan e, adım atabilmemiz mümkün değil. Bak çok daha çarpıcı bir şey söyleyeceğim sana e, ve bizi izleyenlere, bundan sonra da izleyecek olan arkadaşlarımıza e, mutlaka ve mutlaka kurum kültürü dediğimiz şey şuraya çıkıyor Emre. E, şirketin mesela üç tane e, çok net temel yetkinliğinin belirlenmesi lazım.
Hı.
İşte insan kaynaklarının rolü ne, buradaki görevi ne olacak diye sordun ya az önce yine bana.
Hı hı.
İşte bu temel yetkinlikler belirlenmediyse e, bu temel yetkinliklerin mutlaka şirket nezdinde kazandırılması lazım. Mesela e, sektörüne göre değişkenlik gösterir. Ben mesela yeme içme sektöründe çok ağırlıklı bu dönem danışmanlık veriyorum. E, bir akademi kurulumu yapıyorum özel işletmenin aynı zamanda. Mesela orada e, kişi direkt olarak müşteriyle iletişimde olacağı için, tüm çalışanlar direkt olarak müşteriye hizmet ettikleri için aslına bakarsan e, müşteri odaklılık birinci bizim e, aradığımız temel yetkinlik. Yani müşteri odaklılık e, yetkinliğine, davranış özelliğine e, sahip olmayan kişi o işletmeden içeriye adım atamıyor çalışan olarak.
Hı.
Bu sayede ne yapıyoruz biz? E, bulaşıkçısı da ben bulaşıkları yıkarken e, bunu müşteri tekrardan alacak, alacağız ve servis edeceğiz. Bunun muntazam olması gerekiyor. Müşterinin mutlu olması gerekiyor diye düşünmesi lazım. Garsonun da e, müşteri odaklı olarak benim müşterimin önceliği ne sorusunu kendisine e, sorabilmesi lazım. İşverenin de yine aynı şekilde ben bundan iyi gelir elde ettim bu girişimden şimdi ama hala müşterimin ihtiyaçlarını daha da üst seviyede maksimumda nasıl karşılayabilirim sorusunu sorması lazım. Ne yaptık şimdi? Bir kültür oluşturduk. Sen o işletmeden içeri adım attığın zaman girdiğinde şunu diyorsun kendi kendine. Ya buradaki herkes beni çok önemsiyor. Önceliği benim.
Ya. Ya bunu çok fark edebiliyoruz biliyor musun?
Kültür böyle yaratılıyor.
Ya Murat, şimdi sen söyleyince aklıma geliyor böyle hani şeyde aralara e, direkt söylüyorum aklıma gelince de.
Evet.
Yani mesela bir şirkete danışmanlığa gitmiştim şehir dışına. Ya yemekhanede bir adam var.
Ya o kadar odaklı ki iç müşteri odaklı. Hani adam diyor ki ben bu hizmeti sunuyorum ve o kadar belli oluyor ki bu. Hani diyorsunuz ki bu kim? Bir yere gittim bir organize sanayi bölgesine. Birisi çay getirdi. Ya çay getirdi nasıl anlıyor? Yani yetkinliği ölçmeye getireceğim lafı. O kadar net anlaşılabiliyor ki. Tabii ki bunun veri araçları da var ama hani o, e, o deneyimi yaşadığınız zaman gerçekten hani birisi size bir çay getiririm ben size. Yani şimdi keşke olsa kalksam bir getiririm. Dersiniz ki ne oldu arkadaş ya bana bir şey mi demek istiyorsun? Bir çay getiririm. Dersin ya ne güzel bir yermiş falan. Yani verdiğimiz aslında iç müşteri hizmetleri olarak da İ K'ya baktığımızda sanırım hani bu e, müşteri odaklılık noktasında e, vurgulamak lazım diye düşünüyorum ben de.
Hı. Evet. İ K ne kadar bu yetkinliklere hakim e, ve sahip? Bir de bunu da gözden geçirmek lazım tabii. İ K çalışanları, e, önce onların tabii buna sahip ve hakim olması gerekiyor. Güzel bir haber verelim, gözü korkmasın kimsenin. Güzel haber, günün güzel haberi, yetkinliği geliştirebilir arkadaşlar.
Güzel.
Dolayısıyla ben bu yetkinliğe sahip değilim şimdi, ne yapacağım bu yirmi birinci yüzyılda? İşte Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi beşe kadar kazanılması gereken yetkinlikler listesi niçin var? Bu konuda kendinize yatırım yapabilirsiniz. Ee, yani işte senin o söylediğin bu yetkinlikleri destekleyecek eğitim programlarına katılabilirsiniz. Şimdi bence krizi fırsata çevirmek lazım. Toparlayalım konuyu da. Krizi nasıl fırsata çevireceğiz? Şu an tüm dijital mecralar sonuna kadar açık. Herkes mesela bak dün Koç, Koç'tan bana bir S M S geldi sabah. Çok duygulandım. Koç Akademi'nin tüm online eğitim platformunu herkese açmışlar.
Hmm. Ne güzel.
Bak bu muazzam bir şey. İçinde koronayla, koronadan nasıl korunacağınla ilgili videolar da var. Ama bir yandan da becerileri nasıl gelişeceğine dair soft skill eğitimler de var. Ve şu an ben birçok meslektaşım, meslektaşımı da buradan kutluyorum. E, birçok kişi kendi akademisindeki eğitimleri ücretsiz webinarlara çevirdi. E, mesela Peryön'ün de bu konuda e, mutlu oluyorum gördüğüm zaman. Bıraktığımız yerden devam ediyorlar. Hatta üzerine katıyorlar. Onlar da yakın zamanda şimdi bir webinar e, ne yapmaya başladılar? E, programı yayınlamaya başladılar. E, dolayısıyla eğer teknik altyapınız hazırsa bununla ilgili çözüm üretebiliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Ve dediğim gibi çalışanlara e, güzel haber ya da şu an iş arayan arkadaşlarım, bu yetkinliklerini geliştirecek olan arkadaşlarım güzel haber. Şu an e, sebil tabiri caizse halk dilinde, herkes açmış dilinde durumda faydalanın.
Değil mi? Herkes açmış durumda. Ben de bir iki tane ekleyeyim. Ee, çok güzel. Ee, şeyde de yani bir dijital yetkinlik bahsettik. İyi bunlar edinilmesi lazım İ K'nın falan diye. Ee, ben de sabah e, Sabancı Üniversitesi ile bir e, toplantıdaydım. Onlarla da böyle e, yeni dönemde neler yapabiliriz diye ücretsiz webinarlar devam edecek. Onlar da hani koçu söyledim, ben de Sabancı'yı söyleyeyim eski bir Sabancılı olarak. E, ama dinleyenlere tabii ki o daha sonra duyurulacaktır.
Evet.
Yakın zamanda haftaya duyurulur. E, Yale Üniversitesi'nin mesela mutlulukla ilgili, Yale Üniversitesi'nin mutlulukla ilgili ücretsiz bir tane dersi var. Yani altyazılarla falan da e, kolayca e, ilerlenebilecek bir ders. Yani bir kere hani bu dönemde en önemli şeylerden bir dayanıklılık ve mutluluk ya. Onu da bir belki oradan bir alabilirsiniz.
Evet.
Dijital yetkinlik için de bir site önereyim ben de, datacamp nokta com.
Güzel.
Oradan da kendi yetkinliğinizi ya da Coursera'dan, e, biliniyor zaten bu çok çoğu bunların ama e, tekrarlamış olalım. DataCamp ve Coursera'dan da ücretsiz dersleri de e, alabilirsiniz diyelim. Bu kriz konusunda o zaman birazdan kapatıyoruz arkadaşlar. E, sorular varsa soruları yazabilirsiniz. Birisi e, yazmış mıydı bilmiyorum. Bir bakacağım şimdi. Sorusu olan varsa yazabilir bir yandan ama e, İK'nın o zaman özetlersek e, bu yani kriz var. Tamam, evdeyiz. Bir tane de e, bilgisayardayım. Bazen de işe gittim İK olarak. Ya bu adamlar e, Murat sence ne yapması lazım? Ya da bu kadınlar, bu adamlar. Bir kere yani bir çalışana bir mesajdan bahsettik değil mi? Bir çalışana bir şirketin verdiği mesajı önemli bir veri söyledin sen.
Evet.
Şirket verince yani piyas yani televizyondan değil de şirketinden bir maille duyunca sanırım daha etkili olduğundan bahsettin. Böyle birkaç başlıkta yani şunu yap, şunu yap, şunu yap, en azından quick win'leri, hızlıca kazanılabilecek noktaları bir üstünden geçsek, sonra da soru varsa alsak, kapatsak diye düşünüyorum.
Ee, seve seve. E, yalnız burada kapatmadan, unutmadan bir e, bilgi daha paylaşmak istiyorum. Bir veridir bu da. E, yani benim işim dediğim gibi bizim işimiz verilerle konuşmak.
Tabii.
E, bu da aslında yirmi birinci yüzyıl e, becerilerinden bir tanesi farkındaysan. E, biraz üzücü bir haber. E, fakat bu söylediğimiz e, yetkinliklerin niçin kazanılması gerektiğiyle ilgili e, önemli bir veri paylaşacağım.
Hmm.
E, Uluslararası Çalışma Örgütü I L O, e, koronavirüs üzerinden bir veri yayınladı. Çok yakın bir zamanda bir analiz yaptılar ve şunu ortaya koydular. Maalesef ki iki bin sekiz küresel krizinin, e, krizinde yirmi iki milyon işsiz ortaya çıkmış. Korona ile beraber şu an yirmi dört nokta yedi milyonluk bir işsiz, e, kalma ya da iş arayacak yeni vatandaşlar olma ihtimali söz konusu.
Çok daha fazla.
Şimdi bunu niçin söylüyorum? Ve bu daha da artabilir diyorlar. Dolayısıyla baktığınızda. Şimdi e, artık çok ciddi bir, e, rekabet de olacak çalışanlar arasında. Nasıl bir rekabet olacak? İşte bu yetkinliklerini güçlendiren, bu çevikliği kazanacak olan, e, evet, fırsat dönemi.
Tam fırsat dönemi ya. Ne diyorsun?
Kesinlikle. Bu şimdi inzivadayız, kendimizi geliştirelim. Az önce, geçtiğimiz gün, iki gün önce bana e, Esas Sosyal'den de mikrofon uzattılar. Bir, onlar da sosyal sorumluluk kampanyası başlatıyorlar.
Hmm.
Ben de orada mentorluk yapıyorum. Bir e, menteem var. E, ve tüm gençlere mesajınız nedir diye sordular. Ben de Sakıp Sabancı'nın güzel bir sözünü söyledim. Sakıp Sabancı biliyorsun çok net ve yalın konuşan birisi. Senin sorunun da cevabı bu olacak aslında. Birincisi diyor ki Sakıp Sabancı, bir kere işinize odaklanın. Tamam. Tabii gün içerisinde birazdan paylaşacağım, e, çalışanların bir reçete de sunacağım çalışanlara ama Sakıp Sabancı diyor ki yıllar önce, önce işinize odaklanın.
E, dikkatinizi dağıtmayın. E, hedeflerinize odaklanın. Tamam mı? E, gereksiz zaman kaybından uzaklaşın ki şu an bak bugün için çok önemli.
Hı hı.
Gereksiz zaman kaybından uzaklaşmak lazım. Tabii ki kafamızı dağıtmak için Netflix'i hepimiz açıyoruz ya da farklı farklı şeylere başvuruyoruz. Fakat Sakıp Sabancı'nın elinden yola çıkarsak senin, senin sorunun da cevabını vermiş olacağım. Mesela benim bugün e, keşke buradan gösterebilsem, e, bugünkü programım belli. Ben artık home office çalışıyorum. Danışmanlık yapıyorum, artık tam zamanlı çalışmaktan uzaklaştım.
Hı hı.
Tam da üzerine korona denk geldi. E, benim bugünkü tüm çalışma planım belli. Yani bir rutin oluşturması gerekiyor çalışanın kendisine. Önce alacak, bir ajanda koyacak önüne ve rutin oluşturacak.
Hı hı.
Nedir bu rutin? Ben sabah yine eski şirketimde olduğu gibi, yani daha önce şirketlerde çalıştığı gibi arkadaşlarımız uzaktan çalışma modeli dışında şirketlerine zaman geçirdikleri gibi sabah dokuzda o mesai başlayacaklar. Kahvaltı bittikten sonra.
Hı hı.
Oturup o günkü yine sıralama neyse öncelikli işler, biliyorsun masada bekleyen işler, o işleri ne yapacaklar? Teker teker yerine getirecekler. Bu durumda işveren de çalışanın ne kadar konuya vakıf olduğunu, işini aksatmadığını farkına varacak. Bir ajandamız yoksa bizim, bir rutinimiz yoksa kendimizi hazırladığımız, o zaman tabii ki güvensizlik ortaya çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani sen gün planını yapmadan nasıl çalışabilirsin? O kadar spontan olur ki o zaman her şey. Telefon çaldığı zaman başka bir konuya dağılırsın. Hangi toplantıyı hangi saatte yapacağını planlamazsan bu sayede günün heba almış olur. Dolayısıyla benim herkese önerim bir rutin oluşturun, bir map hazırlayın kendinize, bir çalışma programı hazırlayın ve ona mümkün mertebe sağlık problemi haricinde sadık kalın diyebilirim ben.
Bir söz, yani bir söz geldi aklıma. Şey, haftanızı nasıl yaşarsanız, insanlar hayat nasıl geçti diye yaşlanınca söylüyorlar ya. Onu bırakalım. Bence güzel bir söz var. Ben de bunu uygulamaya çalışıyorum. Hani ben de kendi hayatımdan örnek vereyim. Küçük bir şey. Haftanızı nasıl yaşarsanız aslında hayatınız öyle geçiyor. Bakın haftayı pazar gününden planlayın. Neyse çocuğu olanlar beni e, birazcık daha şey yapsın. Haftanızı nasıl planlarsınız? Hayatınız öyle geçiyor. Bu Mustafa Acungil'i de bu konuda takip edebilir bizi izleyenler. Bu Çevik Yaşam Rehberi var. Ben de çok faydalandım. Bir soru var e, Murat, onu da paylaşayım.
Nedir? Lütfen.
Diyor ki işe alım ile ilgili gelecek tahminleriniz var mı diye. Bunu da bir değerlendirelim. Bu da çok önemli. Yani artacak mı, e, azalacak mı ya da başka türlü bir işe alım olacak mı diye anlıyorum ben bu soruyu.
İki tane cevabım olacak. Bir tanesi az önce İlon'un verdiğim verileri burada önemli ışık tutacaktır bence. Dünya genelinde haliyle tabii bu beklediğimiz bir şey. Yani işsizlik oranı artacak birincisi. Yani işe alım her zaman devam edecek. Fakat artık akıllanan işletmeler Daha tedbirli işe alım süreçleri dizayn etmeye başlayacaklar. Mecbur kalacaklar çünkü.
Yöntem olarak değişiklik var mı diye Pelin Çelik Hanım.
Yöntem olarak da değişiklik uzaktan tabii ki mülakat ve görüşmeler başlayacak. Yine konu bak farkındaysan dijitalleşmeye geliyor. Yani artık ben ne yapıyorum?
Değil mi? Ben
Bizim İ K süreçlerinde işte Bahçeşehir Üniversitesi'nde bunu anlatıyorum aslına bakarsan. Bir, e, başvuruda ana kriterlerin e, değerlendirilmesi ve ön elemenin çok daha e, dikkatli yapılması gerekecek. Yani bir şirketler, işletmeler ön kriterlerini, adaylarda belirledikleri ana kriterleri net belirlemesi gerekiyor. İşverenle insan kaynakları ve ilgili departmanlar oturup bir kere buna karar verecekler. Mezuniyetten tut, nerede ikamet ettiğine, artık ikametin de çok önemi kalmamaya başladı gerçi ama ilginçtir. E, becerilerine, bu temel becerilerine, işte mesela X programı kullanabiliyor mu? Kullanamıyorsa artık onunla e, ne yapıyor? Yola çıkmıyor. Hiç o C V'yi artık değerlendirmiyor bile insan kaynakları. Bir temel kriterler e, gözden geçirilecek işe alım sürecinde. Temel kriterden geçtikten sonra etkili bir telefonda ön görüşme, telefonda mülakat sürecini yürütecek insan kaynakları.
video mu diye soralım. Video artık herhalde.
Önce tele-, önce telefonda, önce telefonda bir dokunacak.
Önce telefon. Peki.
Telefonda bir hala iş arayışı var mıdır, aktif midir? Bunu da iş gücünü doğru planlaması için yapması gerekiyor insan kaynaklarının. E, baktı gayet e, motivasyonu yüksek, iletişim aradığım iletişim yeteneği orada yüksek, e, yetkinliği yüksek ve iş arayışı devam ediyorsa, ana kriterlerde tutuyorsa, şimdi senin söylediğin, sizin söylediğinize geliyor. E, artık dijital platformlar üzerinden görüşme süreci başlıyor.
Değil mi?
E, burada e, yine ön eleme kriterlerinde genel yetenek testleri, e, İngilizce yeterlilik testleri e, önemli yine şeyler üstlenecek burada, e, yer alacak. E, dolayısıyla ben Skype görüşmemi yapacağım. Mesela temel becerileri, temel yetkinlikleri ölçeceğim. Pozisyon bazlı yetkinlikleri ölçeceğim. O soruyu soran arkadaşımıza cevap olsun diye bunu paylaşıyorum. E, pozisyona uygun olan yetkinlikler üzerinden ölçme ve değerlendirme yapacağım. E, sonrasında da e, akabinde o az önce bahsettiğim envanterlerle efendim e, daha da kendimi sağlama alacağım ve sonrasında da iş alım sürecimi gerçekleştireceğim. E, bu çok kritik ve çok önemli artık.
Peki. Yani ben de şey dijital kısmı ile ilgili hani değişimle ilgili bir şey söyleyeyim. İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Lale Hanım var, Lale Tüzüner. Onunla da biz işe alımda e, acaba A I'yı kullanabilir miyiz? Nasıl kullanırız diye böyle bir hem eğitim hem de bir gelişimle ilgili bir şey yapıyoruz. Onu da takip edebilirsiniz h r analitik nokta com ve B N C Türkiye'den e, ya da ben, benim hesaplardan takip edebilirsiniz.
Hayır.
Orada güzel şeyler çıkacak gibi ama iki kişinin yapacağı bir iş değil tabii ki bu. Şimdi konuyu nereye?
Evet.
İki kişiden başka bir yere çevireyim. Rehire diye bir program var.
Rehire diye. E, Dubai'li bir şirket, bir yatırım şirketi kurmuş bunu. E, online video mülakatlardaki gerçekten kişilik analizlerini yaptıklarını söylüyorlar. Ben bir demo sürümü açtım ama merak eden Pelin Hanım da diğer arkadaşlar da işe alım hayatın bir gerçeği yani. Bir insan artık ortalama bir buçuk iki yılda bir iş değiştiriyor. E, bir de iş modelleri de artık işe alım güzel. Bir gittik geldik. Mesela aynı canlı canlı yapalım şimdi.
Evet.
Yani gidenlerden mesela yirmi beş kişi falan vardı. on üç kişiyiz, on iki kişiyiz diyelim. Şimdi buradaki conversion rate'i bile ölçebiliyoruz. Aslında bu video işi bu çok önemli. Bizim on, online yayını bırakalım. Bir mülakattan acaba mesela canım sıkıldı diyelim. Şu an mülakat yaptığımızı düşünelim. Acaba sen mi çıktın Murat? Belki sıkıldım falan. Hani <laughs> ileride belki böyle şeyleri konuşacağız işe alımda. Ya canım sıkıldı çıktım arkadaş. Adam saçma sapan soru soruyordu. Ne diyor ya bu adam? Deyip çıktı mı acaba? Artık belki de mülakatları terk etme oranları e, gibi K P I'ler, İ K'nın metrikleri de değişecek. E, Rehire diye bir şirket var diyordum. Burada e, video mülakatlardan kişilik analizleri yapıyor. Mesela ben bazen farkındaysanız şöyle yapıyorum, bir şeyler yapıyorum falan. Bunlar aslında benim kişiliğimle ilgili hep bir desen söylüyor. Biraz dijital İ K ile bir şeyler söyleyeyim ben de. Bu desenleri aslında yakalayıp birçok yazılım bu insanın kişiliğiyle ilgili bir şey söyleyebiliyor. Bakın bugün, yarın değil. Ee, önümüzdeki dönemde bakalım işe alım, e, işsizlik tabii ki artacak ama iş modeli de kesinlikle değişecek. Nasıl olabilir mesela? Şunu düşünün. Bir insanın artık altı gün çalışması, beş gün çalışması modeli robotlar, yani mavi yaka için bir süre devam edecek. O da değişecek ama beyaz yaka için bakın çok zor. Bakın Avustralya'da, Avusturya'da birçok şirket var bununla ilgili. Size ayda bir gün hizmet sağlayan çalışanlar sağlıyor ve bunlar hani böyle bizim outsource çalışanlar gibi değil, iyi çalışanlar. Mesela geliyor size adam uzun vadeli teşvik prim sistemi kuruyor. Bir günde, iki günde kuruyor. Toplamda beş altı günde bunun hepsini yapıp çıkıyor. Artık yani bizim beş altı gün belki işe gitmemize e, şu an şirketlerin çoğu piyasadaki, söyleyeyim ben size, İstanbul'daki şirketlerden, Türkiye'deki hani ekonominin de çoğu burada, İstanbul'da. Çoğu şunu yapıyor. Acaba home office ne kadar sürecek? Home office sürdükten sonra, evden çalışma sürdükten sonra acaba sonrasında eskisi gibi bir noktaya gelebilecek miyiz? Ee, gibi şeyler var, sorular var. Yani bir insana bakın bugün e, işsizlik tehlikesiyle ilgili bir boyut, bir sorun yaşıyoruz ama bir de tasarruf avantajı var. Bakın ben kaç gündür arabayı kullanmıyorum. Hani Ya da o servis için şirketiniz sizin için para ödemiyor. Ya da yemek için artık evde daha sağlıklı şeyler yemek zorunda kalıyorum. Ve dışarıda da yemek yemiyorum. Yani aslında bakıldığı zaman e, geçen ben sahil yolundan değil şu arka yollardan bir yerden gittim. Böyle ormanlık bir alana geldim. E, bir markete gitmem gerekiyordu. Bayağı leylek gördüm Murat. Hani e, böyle avantajları da olacak. İşe alımdan şimdi makine öğrenmesinden hayat ve veri hepsi birbirini e, yaşıyoruz. Bülent Tabakçı sanırım e, deneme sürümünü yaşıyoruz diyor. Güzel. E, deneme sürümü sonrasında güzel benzetme.
Güzel, güzel bir tanım, değil mi? Harika.
Ama Bülent emin ol eskisi gibi olmayacak ya.
Evet, güzel metafor.
Ben öyle düşünüyorum. Ee, yani öyle düşünüyorum açıkçası. Peki başka sorusu olan var mı?
Ee,
Murat sen de ekleyeceklerin belki olacaktır.
evet, sor, soru varsa alalım. Tabii yani işe alım süreçleriyle ilgili e, güven, şu an hani senin verdiğin örnek üzerinden yola çıkarsam, dünyada şu an en güvenilir e, işe alım metodu e, assessment. Dolayısıyla bunun envanterlerle desteklenmesi sürecinde bunun e, yaklaşık e, herhalde yüzde otuza varan bir e, ya da onun üzerinde, biraz daha üzerinde e, bir doğruluk payı söz konusu oluyor.
Hı hı.
Doğru pozisyonu, doğru kişiyi alma konusunda en önemli aracımız assessment. Bunu da e, artık dijital yapay zekalarla, akıllı öğrenmelerle biraz daha geliştirebileceğiz. Çünkü assessment'ta e, İK'cı olan arkadaşlarım bilirler, e, çok ciddi bir kaydedici özelliği olması gerekiyor assessment'ı yapan kişinin.
Hı hı.
Yargılamadan, e, dikkatle dinleyerek o kişinin verdiği cevapları kaydetmesi gerekiyor. Rol oyuncusunun da vakalar üzerinden bugün konuştuğumuz, aslında bu bütün e, program boyunca konuştuğumuz o yetkinlikleri e, ortaya çıkartacak vakalar sunuyor adaya ve aday o vakayı cevaplayarak bir iş alım sürecinden geçiyor. Tipik bir mülakat sürecinin artık dışına zaten çıktık biz.
Hı hı.
Assessment sürecinde hatta çok ilginç bir bilgi vereyim. E, şu an Amerika'da ve İngiltere'de ve farklı ülkelerde şöyle bir meslek grubu var. Rol oyuncusu. Mülakat süreçlerinde e, ben aynı zamanda e, bir buçuk yıl önce tekrar eğitmenliğe geri döneceğim için mesela doğaçlama eğitimi aldım. Spolin tekniği üzerinden, Viola Spolin'in e, tekniğini aldım. E, bir meslek grubu haline geldi. Ben bir İK'cı olduğum için aynı zamanda rol oyunculuğuna da bürünmem gerekiyor yeri geldiği zaman. Buna yatkınlığım varsa rol oyuncusu da olabilirim ben. Şimdi konuyu nereye bağlıyoruz? Bak nereden geldik? E, rahat ulaşabildiniz mi? Nasılsınız? E, gelecek beş yıl içerisindeki planlarınız nelerdir gibi böyle çok temel e, ve bir dayanağı olmayan sorular yerine artık insan kaynakları ne yapmaya başladı? Becerileri ölçmeye başladı. Bunu da yetkinlik bazlı mülakatı da ilerisine taşıdı. Assessment'larla yapmaya başladı. Yani senin söylediğin o yüz okuma ve benzeri gibi jestler, mimikler gibi bunlar hep assessment'ta bizim aldığımız verilerdir. Bunlarla e, bu simülasyona aldığımız cevapları, e, değerlendirme merkezinden aldığımız cevapları bir araya getirdiğimizde o zaman sana verdiğim o yüzde kırka yaklaşan e, doğru doğru elemanı, doğru kişiyi alabilme oranı belki de yüzde altmışlara çıkacak dijitalleşmeyle beraber.
Peki. Çok güzel. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. İşe alımda da sorular değişiyor gibi gözüküyor. Bir kafede nerede oturduğunu sorarım ben mesela. Hani girdiğin kafeye falan böyle değişik sorular, yetkinliklere doğru gidiyoruz. E, bir saate yakın değil, bir saat iki dakika konuşmuşuz Murat. Valla ben kısa sürer falan diyordum ama çok teşekkürler. Ağzına sağlık. E, katılımcı arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz bu canlı sohbet için.
Teşekkür ederim davetiniz için.
E, önümüzdeki dönemlerde arkadaşlar Murat Bey'le de ortak e, paylaşımlarımız devam edecek. E, bu sohbeti sizle birlikte yapmak, soruları soranlar için de çok teşekkür ediyorum. Sormayanlar için, dinleyenler için daha da teşekkür ediyorum deyip müsaadenizle e, yayını kapatıyorum. Murat çok teşekkürler. Son eklemek istediğin bir şey var mı diye sorayım.
Ben teşekkür ederim.
Var mıdır?
Ee, yok, yani burada tamamen aslında geleceğe bakalım, ee, geçmişi bir kenara koyalım, ee, üzerine bu becerilerimizi, yetkinliklerimizi güçlendirelim, empatik yaklaşıma sahip olalım ee, ve sağlıkla kalalım. Ee, benim önerim bu. Evde kalalım, değil mi? Evde kalalım. Benim e, önerim ve son söyleyeceklerim bunlar.
Peki. Dijital bir dalga çarptı bizi. Artık dijital yağmurlayız bence de. E bakalım bu yağmura hazırlanmak için herkes yetkinliklerini alsın diyelim. Peki.
Tüm katılımcılara teşekkür ederiz. Ee, tekrar izleyenlerin sayısı biraz daha fazla olacak muhtemelen. Çünkü biraz e, gün ortasında yaptık. E, onlara da şimdiden sevgiler izledikleri için.
Evet, doğru. Tamam. Selamlar. YouTube kanalından da izleyebilirsiniz arkadaşlar kaçıranlar için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın deyip yayını müsaadenizle kapatıyorum. Hoşça kal Murat sen.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşça kal.